Aleyküm arkadaşlar, ben Clash Ustası. Bugün sizlerle Minecraft'ta gördüğünüz gibi zombies, polis zırhımız var. Düşmanlarla savaşacağız. <clears throat> Bu arada biraz hastayım, kusura bakmayın. O yüzden çok konuşmayacağım bu videoda. Şu ileride bir parkur var. Ben direkt parkura geçeceğim. Şu etraftakileri temizleyeyim. Böyle sen ya. Kaskımız kalsın. Diğerlerine gerek yok. Şimdi ilk parkura bakalım arkadaşlar. Kılıç da yanımda dursun. Şimdi arkadaşlar ilk parkura baktığımızda bakalım ne yapıyor. Şu düğmeye bastık. Açıldı. Yeniden kapanıyor o zaman, bir dakika. Bas. Koş koş koş. Aa, düştük. Demek ki burada hızlı olmamız lazım. Bir zıplayarak gitmeyi deneyelim. Aa tamam, burası kolaymış. Spawn point'i aldım. Burada bir parkur var. O belli belli bu bizi uğraştıracak. Tutunamıyorum ki. Ben nerede doğdum? Ben spawn point aldım. Ben niye burada doğdum? Şaka mıdır ya? Niye burada doğuyorum? Zombi dur ya. Yatağı kır. Yatağı tam şuraya koyacağım ve üstünde basacağım. Böleyim bakayım nerede doğacağım. Tamamdır arkadaşlar. Şu parkuru gönül rahatlığıyla rahatlıkla yapabilirim diye düşünüyorum. Şu tarafa atlamayı deneyeceğim. Şimdi şuraya atla. Yok. Belli ben çok öleceğim ya. Ben parkurlarda biraz kötüyüm. Neden parkur yaptıysam zaten.
Daha az kaldı ya. Yarım bloktan gittik ya. Çok daha az kalmıştı neyse. Bir şey diyeyim mi? Bence bu sefer geçeceğim. Öyle hissediyorum. Bir şey diyeyim mi? Şu kaskı çıkaracağım çünkü hızlı ölmediğimiz için çok boş zaman kaybediyoruz lavda. Bakın böyle daha hızlı. Tam korumamızın olması normalde iyi de burada ölmemiz lazım olduğu için sen kurtuluşu yok. Sadece ilk yerde yere düşersek belki kurtulabiliriz. Onun dışında karaya çıkabileceğimiz bir yer yok. Merdivensiz çıktım hayret. Bunu ilk defa yaptım şu ana kadar. Parkuru oynadığımdan beri. Şöyle. Bir dakika şuradan. Ben eskiden ilk başlarda yanıyordum. Alıştım artık ama şurası da hareket ettiği için çok sıkıntı ya. Ama ben prolaştım bu işte. Duvara tutunun arkadaşlar. Şöyle rahatça giderim. Merdivene tutunmadı ya. O yarım blok yerin orada aslında merdiven olsa gerçi yanar. Arkadaşlar diğer sefer oraya gittiğimde duracağım. Bir iyi bir şekilde yapacağım orayı. O merdiven o şeyden sonrası yarım bloğun olduğu kısım sıkıntılı. Atma oraya şimdi. Bir şahısımızı ayarlayalım. Tamamdır, şuraya da geçtik. Çok az kaldı. Bu ne? Aha. Bir dakika. Bir öleceğim, yeniden yapmayı deneyeceğim bunu. Bir dakika.
Bir dakika. Basalım tuşa ne oluyor? Aa, bloklar çıkıyor. Vallahi öylesine zıpladım yaptım yanlışlıkla ama neyse. Siz de görün. Mantığını anlayın. Şimdi arkadaşlar bu şalteri çekince size aslında yukarı çıksam bakın şuradaki şu lazerler elmasların olduğu yere gidiyor. Ben şunu şuradan çekersem bakın lazerler gitti. Şimdi gidip gönül rahatlığıyla elmasları şuradan bakayım elmaslara. Oo, elmas zengin olduk bildiğin ya. Bir sürü elmasımız var. Bu elmaslarla ne yapalım? Aslında bu elmaslarla bir şey değil mi? Kendimize güzel bir araba vesaire alabiliriz. Hatta üniformamızı tamamlarız. Arkadaşlar şimdi gidip arabamızı, üniformamızı alıp geliyorum. Hemen arabamızı aldık. Şu kadar da şeyimiz kaldı. Bir de üniformamızı tamamladık. Gördüğünüz gibi şöyle siren sesi falan çalıyor. Bayağı iyi yani. Hatta şu kalkanı çıkarayım. Görüyor musunuz? Şöyle gezebiliyoruz. Arkadaşlar bu arada video bitti. Like atıp abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar bir de böyle polisle hırsızla ilgili bir serinin gelmesini istiyorsanız da yorumlara hırsız polis gelsin yazmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.